Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerinin, bin nuru oldum gözlerinin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerinin, bin nuru oldum gözlerinin. Ah diyor deyin ah ben de olabilsem, şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Ah diyor deyin ah ben de olabilsem, şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerinin, bin nuru oldum gözlerinin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerinin, bin nuru oldum gözlerinin. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin.
İkram edermiş sana hasretlerinin, bin nuru oldum gözlerinin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerinin, bin nuru oldum gözlerinin. Ah diyor deyin ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Ah diyor deyin ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerinin, bin nuru oldum gözlerinin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerinin, bin nuru oldum gözlerinin.